Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bedwars bölüm 4 ile karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda Mito Panda var. Aa, şurada arkadaşlar Joker yapmış karakterine. Bir hediye kodu var arkadaşlar aşağıda yazan direkt gördüğünüz direkt ortaya. Direkt ortaya. Direkt ortaya yatağa bir şey kaplamayacağım. Hiçbir şey kaplamaya gerek yok. Direkt ortaya. Tamam, sıkıntı yok Mito. İlerle ilerle ilerle, aynen öyle. Şu altın elmayı ver. Direkt ortaya, hiç uğraşmayalım. Oradaki zümrütler 8'e çıkıyor. O yüzden arkadaşlar 8'e çıktığı için direkt almam gerekli. Bir de yukarıdan yapın yolunuzu arkadaşlar çoğunlukla. O yüzden daha iyi olur. Şu bir tane daha yukarı gitsem, bir tane daha gitsem, daha fazla gitmeyelim. Fazlasına gerek yok. Hızlı bir şekilde yolumuzu yapalım. Hadi hadi hadi, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Hadi hadi, az kaldı, az kaldı. Hadi dostum, az kaldı. Aynen öyle, az kaldı. Biraz daha var, biraz daha var. Tam dibine doğru yapacağım arkadaşlar ki bana lazım oluyor. Şuraya da gel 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 gel. Gel altın elmayı. Topla topla topla, zümrütleri toplayın toplayın. Bak ikinci seferi atacak, görüyorsunuz mu arkadaşlar? İkinci gördüğünüz gibi 2 4 6 4 tane var. Toplasan ne diyor arkadaşlar? Obsidyen yapmam gerekli direkt hemen. Direkt obsidyen yapmamız gerekli hemen. Şurayı al, şurayı al, şurayı al. Başka birisi yolu yaptı mı? Helal olsun, yolu atlıyor. 4 bende var, 4 bende var. 4 bende var, 4 bende var, 4 bende var. Ver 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 ver. Bana ver, bana ver, bana ver, bana ver, bana ver. Aynen öyle, aynen öyle. Çabuk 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 çabuk. Hadi hadi hadi, hızlı ol, haydi haydi hadi. Bizim adamlar da sağlam. Bizim adamlar helal olsun be. Mito Mito helal olsun. Tamam, sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok Miko. Mito. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam edin, devam edin, devam edin. Salın bana, salın demiri, salın bana. Demiri salın, demiri salın. Aynen öyle, demir boş. Ver şunu. Aynen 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 beyler, tutun onları, tutun. İki tane obsidyen. Tahta, aynen. Ah, bir şeyi alsaydım iyiydi. Ver, hayır. <laughs> Like like on on diyor. Dur dur dur, balta yapmam gerekli. Dur. Dur Mito dur, balta etmem gerekli. Balta yapmam gerekli. Çabuk. Çabuk ol, çabuk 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 çabuk. Bizimkini aşağı mı düşürdü o? Şöyle şöyle kapla kapla kapla. Kapla burayı da. Ha, ne oldu, gel. Gel. Amına kodum, gel. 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 Helal olsun. Full opsis. Full opsis, full opsis. Kapat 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 kapat. Çabuk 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 çabuk. Aynen öyle, aynen öyle. He tamam, tamamdır. Tamam, aynen öyle. At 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 at. Ne atıyorsun? Band at, band at. Birisi mi geldi? Birisi mi geldi? Mito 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 Mito'ya. Sen kimin mitosuna karışıyorsun lan? Piç. Sen kimin mitosuna karışıyorsun? Ağzına sıçtım. Alırım işte öyle. Like beyler, beyler like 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 like. Like yollayın, like like like, aynen öyle. Çabuk çabuk çabuk. Ne ara ebenin, neyse demeyeceğim. Boş verin arkadaşlar, fazla <laughs> küfretmiyorum şu anda. 10 etti. Uçtum uçtum oğlum, obsidian'e uçtum uçtum. Senin haberin yok. Hadi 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 hadi, hadi, tamam.
Ver şunu. Ver şunu, ver şunu, ver şunu, ver şunu. Aynen öyle. Şu demirleri koyalım arkadaşlar. 2, 3, tamam, bu kadar yeterli. Şunları da 4'e 5'e koyalım. Hadi şu 6'ya da bunu koy. 7'ye de bunu koy. Şurayı kaplamam gerekli. Ne ara opsi diyor bir de. Utanmazlar. Utanmazlar. Creeper sıkıntısın sen bana. Sıkıntısın sen bana Creeper. Creeper sen bana sıkıntısın. Çık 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 çık. Benim adamıma dalıyorsun ha. Geliyorum oğlum. Gel. Mito dal. Şey, Rümetaymış bu. Dal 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 dal. Bende iyi makro var. Piç. Bende iyi makro var. Ama ne koyacağım, bende iyi makro var. Göt kadar canınız kalsa da olsun. Ha, göt kadar canım kaldı arkadaşlar. Bir de ancak kimse ağlama la, ağlama. Boşuna yapma. Şimdi ilerle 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 ilerle. Şurada birileri var. Şurada birileri var. Şurada birileri var. Amına kodum. Gel. Gel gel. Geri sağ geri. <laughs> Geri gönderirim elinize. Ops, o bana dönecek büyük ihtimalle. O bana dönecek. Bir dakika, o bana dönerse sıkıntı olur. Şöyle zümrütleri alalım. Arkadaşlar Creeper'ı ben patlat. Aa, bize doğru gidiyor. Bize doğru gidiyor. Bir dakika, bize doğru gidiyor. Abo, bu kadar zümrüt çok. Mito dikkat edin. Patlat onu, patlat onu Mito. Patlat onu. Helal lan, aşağı gidersin işte öyle. Al sana. Evlat, bu kadardı. Bu kadar net bir şekildeydi. Şimdi 6 tane zümrütüm var, ne yapacağım dersiniz. İksiri basacağım. İçinden gideceğim Creeper'ın. İzleyin izleyin izleyin. Dur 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 dur. İksir vakti, iksir vakti, iksir vakti. Çık çık çık. 1 2 3. Yallah, iki tanesini. İki tanesini Mito'ya vermem gerekli. Onlar opsiyon olmuş mudur? Mito gel. Mito gel, Mito gel, Mito gel. Mito gel. Al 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 al. Al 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 al. Al Mito, senin olsun hacı. Senin olsun Mito kardeşim. Al senin olsun. Ben Creeper'ı kıracağım. Salın bana. Salın bana, salın bana. Şunu da ver. Aynen öyle. Şunu ver. Aynen, bu görünmezlik, tamam. Şu an ayarlı da. Geliyor, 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 geliyor. Yeşili halledelim önce. Şu geliyor, geliyor, geliyor. Geldi, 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 geldi. Geldi. İt gel, gel. Benim de makronun babası sana makrocular. Makrocu değil tabi, bu adam normal bir insan. Benim kadar hızlı basamıyor. Tuşlarım sesini duyarsınız arkadaşlar, bir şey olmaz. Aa, bir dakika, muz kaldı. Yeşil muza gidiyorum. Muza gidiyorum, muza gidiyorum, muza gidiyorum. Muza gidiyorum, ne yapacağız? Muza, bizimkiler muza gidiyor. Bizimkiler diyorum, yeşil muza gidiyor aslında. Patates sayfalar size. Hops, hadi yallah, eyvallah. Görüşmek üzere bebeğim. Hadi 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 hadi. Ya. Atla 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 atla, dur, sakin ol. Sakin olun, sakin olun, sakin olun arkadaşlar. Geleceğim, geleceğim. Geleceğim, sadece bir yeri kırmam gerekli. Aynen öyle, burayı kırmam gerekliydi sadece arkadaşlar. Amına koduklarım. Amına koyayım. Aa, Ya olamaz be. Fark ettiler. Fark ettiler. Bok bok oldu ya. Fark etmeseler de iyiydi. Hadi 7 tane de. Elmasa. Bizden elmasa giden var mı beyler ya? Beni fark ettiler. Şey almam gerekli diye alev topu. Olsun, bir şey olmaz. Git git git. Yol yap. Yol yap, yol yap, yol yap. Keskinlik bas. Helal Mito'ya. <laughs> Bütün işi Mito yaptı vallahi, helal olsun ya, bir şey demiyorum. Gelin lan patatesler. Arkadaşlar bu taktiği de ben intihar taktiği olarak diyeceğim ismine, bakın izleyin. Tabi gelirlerse. <laughs> O kendi adamını attı. Kendi adamını aşağı attı. Kendi adamını aşağı atmak ne lan? Oğlum kendi adamınızı aşağı atmayı ne ara ettiniz, buldunuz? Bak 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 bak, intihar intihar. İntihar edeceğim, intihar. Gel lan gel. Gel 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 gel. Kendimizle birlikte intihar ederiz. Evlat. Al sana. <laughs> Cici. Bir gitti. Bir gitti. Spam yedim. Spam yedim. <laughs> Spam yedim arkadaşlar, olamaz. Olamaz olamaz olamaz. Ay bok yedik. Ne yapacağız? Creeper var. 4 tane zümrüt aldım. Yeterli. Çok fazla zümrüt. Oyun bittiği için arkadaşlar sıkıntı yok. Şu görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bayağı bol bol video çıkacak böyle galiba. Ama 7 günlük arkadaşlar, yani yapacak bir şeyim yok. Topladı 5 etti. Oradan oraya gitsek. Bir şey yeşile, yeşil lan burası galiba. Şurayı atla alalım burayı. 4 öldürmemiz var. 2 son öldürme etmiş demiş. Ya ama olmadı. Yatak kırmalı olsaydı daha iyi olurdu. Geçenki yatak kırmamız yoktu ya. O kötü oldu. Yatak kırmamız vardı. Ne yatak kırması ya? Geçen de kilimiz yoktu ya. Kafam karıştı. Ne yapacaktım? İksir yapacaktım. İksirlerim de boşa gitti açıkçası. Kusura bakmayın. Önemli değil artık. Cici. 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 Mito. Kapanış yapalım mı? Son bir şey atalım arkadaşlar. Skywars'ta mı? Yok. Hiçbir şeyle yapalım. Ne yapacağım hakkında bilmiyorum. Lobiye geçeceğim arkadaşlar o yüzden. Bir oyunda bedavadan oynasak mı? Yok, bedwars olmaz. Bedwars yeterli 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 bu kadar. Mito yeter. Aynen yeterli. Mito dur. Şimdi bir tane daha şey edebilirsem ne oynayacağım arkadaşlar? Bir tane bonus olsun sizin için, ne oynasam diyorum. Aynen, katil kime gireceğim arkadaşlar. Katil kime oynayacağım arkadaşlar. Kapanış olarak sizin iyi bir video olur. Kapanış olarak Süresi fazla o zaman. Fazla uzamasın. Süre fazla uzamasın. Aynen öyle. Mito süre fazla uzamasın, kusura bakma kardeşim. Masum, ben de masumum zaten. Dur bir dakika, onu yazan da öleceğim galiba. <laughs> Aynen. Öleceğim galiba. Ya Bedwars videosu oldu da ben video uzun olsun diye arkadaşlar birazcık katil kim de yapayım dedim arkadaşlar bir seferlik. Şu takımdan ayrılalım. Mito'yu çekmeyelim yanlışlıkla arkadaşlar bir de. O yüzden yapacak bir şeyim yok. Mito, Mito, Mito. İyi, bize eşlik etti arkadaşlar bu videoda. Olsun. Şimdi katil kimde, arkamda birisi var. Aynen Mito, bu Mito. <laughs> Mito bu arkadaşlar, merak etmeyin. Son kapanışı lobide yapacağım. Aynen. ARK son mesaj diye şey yokmuş. Dur Mito 6 puanda yazdım. Aynen öyle. Aynen öyle. Kapanışı lobide yapacağım arkadaşlar. Yayın düştü. Bir dakika, dedektifin yayı düştü. 3 metre dibimde lan. Oğlum dibimde öldü lan daha yeni adam. Daha yeni adam dibimde öldü lan. Buralar karıştı be. Ya şu Azrail de çok iyi oldu be. Sen değilsin, tamam. Katil olduğunu öğrenmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hızlı bir Bedwars olmasaydı daha iyiydi bu. Bayağı bir kolay kestik ama olsun. Ben direkt obsidiyene yaptım arkadaşlar. O tam bir şeylikti. Bu kesin var ya. Bu var ya. Öyle bir arkamdan gelmeyin ha. Yay aldım, yay aldım, yay aldım, yay aldım, yay aldım. Aynen öyle. Acici. ARK mesaj. Dur bir dakika. Lobby gel. Lobby gel, lobby. Arkadaşlar katil kimi de bok gibi oynadım. Olsun. Mito gel. Mito. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel buradayım, gel. La buradayım, buradayım. Buradayım la burada. Gel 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 gel. Gel. Gel aynı. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi videoyu çekiyorum arkadaşlar herkese. Yeter ki arkadaş olmanız yeterli bana arkadaşlar. Başka bir diyeceğim yok arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Bedwars hızlı bir şekilde kazanma olsa bile katil kimle kapattım. Bay bay diyor. Aynen aynen öyle <laughs> aynen. <laughs> Ne çabuk çıktı be. Adlı arkadaşlar oyundan çıktı be. Almadım Mito, böyle bir bak, <laughs> böyle bir şey olmaz be. Bakayım çıktı mı gerçekten? Aynen öyle, oyundan kapanış yaptı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hızlı bir oyun oldu. Daha fazla aksiyonlu, merak etmeyin, oyunlar olacak. Yani keşke video çekebildiğim bölümler, daha çok adam öldürebildiğim bölümler olsa da arkadaşlar. Yani tek kişi falan kalıyorum. Onları da çekemiyorum arkadaşlar. Çünkü çoğunlukla ya kaybediyorum ya da çoğunlukla tek başıma kalıyorum arkadaşlar. Bok yoluna gidiyor yani video açıkçası. Hızlı kazanma oldu yani, açıkçası bilmiyordum bu kadar hızlı kazanacağımı. O yüzden katil kimle bir kapanış yaptım arkadaşlar. Mito da bize eşlik etti. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.